Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Pes Mobile oynuyoruz. Pes Mobile'de şimdi hemen eee, takım yönetimine giriyorum. Göstereyim kadromu zaten. Yani doğru hiç görmediniz, kadromu unuttum. <laughs> Bayağıdır video çekmeyince kafa kalmadı. Neyse. Eee, şöyle kadroyu yine göstereyim. Geçen attığım short videoda şurada Petr Cech, Petr Cech değil mi? Petr Cech geldi. Ama bize iş yapar mı? Yapmaz. Çünkü bizde ne var? Oliver Kahn var hocam. Bize Petr Cech ne iş yapar der gibiyiz. Şimdi e, kadrom birazcık kötü. Benim daha iyi kadrolarım vardı. Ama kadro telefon değişti benim. De, telefon değişince ben onun bir de şeyini unuttum. Kayıt olduğumuz bir şey vardı. Onu unuttum. Yeni hesap açtım. Böyle bir hesap oldu. Şu Pires zaten şeyden geldi arkadaşlar. Neydi onun ismi? Beleş ikondan geldi. Şunu da ikinci toplam ne bulmuştum? Abo. Şimdi Michael'a oynayacağız, hemen girelim. E-futboldan. Ben genelde maç değilleri oynamıyorum da şimdi video ondan dolayı oynayacağım. Bu maç değil tamamlayacağım. Bir yüz MyClub alayım. Şöyle zaten buraya kadar geldim. bin dokuz yüz puan yaptım. Bir maça girelim. Bakalım bir maçta. Bir de geçen attığım short videoda e, çok beklenmedik bir atağa kalktı görüntülenme olarak. dört yüz görüntülenme mi ne oldu? Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Galiba şeye çıktı o short ya. Yukarı kaydırırken falan geldi geçti, bir şeyler oldu. İnternet kunti neyse. Şimdi Brezilya'da sekiz yüz altmış beş derecede girelim maça. Hemen bulsun. Yani inşallah bulacak. Genelde ben giriyorum. Şu yüzden ben Pes çok e, maç değil girmiyorum online. Giriyorum. Adama attım mesela üç bir, üç sıfır oldu diyelim. Adam geliyor. Ne yapıyor? Şey, oyundan böyle hile bulmuşlar. Bir çıkma, bir girme, çıkıp girme, değişik bir şey bulmuşlar. Anlamadım ben de. O öyle şeyler internet yapıyorlar yani. Anlamadım o yüzden ben de. Şimdi inşallah maç bulacak bugün. Maçtan biri çıkıyorlar. Yani puan da gelmiyor bana. Geçersiz sayıldı falan diyorlar. Benim sinirim bozuluyor, çıkıyorum. Yani rakip <laughs> bize rakip bulamıyor. O kadar iyi oynuyorum ki rakip bulamıyor bize. Bu kadar böyle oyun olamaz. Yani bize beş bin takım güçlü rakip verseler yine yenilmeyiz de. Şaka maka bulmuyor ha rakip. Normalde bul-, bulur ha. Şimdi bulmuyor. Aha. Buldu. Aa, ya bu ne ya? Gelen takıma bak hocam. Mısır. Ya Mısır şeyini seçmiş. Takımına bakalım düşsene. Ka-, full. Hayda. dört bin yedi yüz takımı güzel hocam. Ben buna nasıl gol atayım? Tamam, şunları hemen değiştirelim çünkü ya aşağı falan bakıyor. Hocam Elber koyulur bu arada. Genelde Elber'i sevmiyorlar.
Ya ben de çok sevmiyorum da yani. Oynuyor adam ya. Fena değil yani. Şöyle şuraya Pique'yi koyacağım. Çünkü Maldini bayağı aşağı bakıyor yani böyle. Löpürcük gibi aşağı bakıyor. Normal Elver ben de çok sevmiyorum da yani iyi oynuyor aslında ama genelde kimse sevmiyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi şey olmasın, kanal ismi söylemeyeyim. Zaten o kanalı izleyen kişi varsa anlamıştır kimi sevmediğini Elver'i. Hiç. Şu sesini birazcık kısayım. Çok oyuna yani video çok yansımasın ses. Hemen başlayalım. Elver hemen presle. Mikael bizlere çok adam yok ya, anlamadım. Ş- İkonik çıkmıyor. Aslında ben, ben de çok açmıyorum aslında, çaktırmıyorum. Ama çıkmıyor yani. Belki iki yani ileriki videoda ben o yüz Michael'a parasını alınca da video açacağım. Ya short ya da uzun bir video olarak maçtan önce. Belki o zaman tek ikon falan buluruz yani. Bir şeyler olabilir. Şimdi şu adamı ben bir yeneyim de. Biraz ama takım çok iyi, dört bin yedi yüz. Yani ben dört bin bile değilim. Birazcık hocam bu şeylik değil mi yani, ben anlamadım ki. Bu, hocam bu biraz adaletsiz değil mi ama şimdi verdik. Şimdi Ronaldinho. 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 Ah be. Hocam karada kurt kurtağı var. iki metre al onu böyle. Lan nasıl atayım hocam? Az el insaf. Aha. Şimdi Elber gördü. Elber. Elber. Elber gördü. Mikail gol. Helal şükür. Mikail diyorum. Aslında öyle okunmuyor da neyse. Ben Mikail diyorum. Boşver. Her ne şeyse, her ne golcüyse artık. Neyse şimdi yani şu adama da gol atıyorum ya, ben daha ne yapayım? Ba lan yemeyin. Hata yapmayın böyle. Şimdi gördük. Ben bir de bilgisayardan video çekeceğim yayını. Ama bulamadım. Yani ekran kartı bul, yani ekran kaydedici bulduğum an videolar çoğalacak çünkü bilgisayardan çekeceğim. Büyük ihtimalle Roblox ya da ee, neydi onun ismi ya? Bayağıdır oynamıyorum. Dur şimdi bekleyin. Rocket League yani, Rocket League. Hayır. Bir de ben banner'ımı değiştirdim. Aha bugün. Eskisi çünkü ben onu kanalı ilk açtığımda yapmıştım da bayağı kötüymüş, baktım da. Hiçbir şey yapmamışım, öylesine yapmışım. Şimdiki güzel olmuşum, yorumlara yazarsanız sevinirim banner. Yani birazcık uğraştım, bir iki üç saat. Güzel oldu bence. Şimdi aldık verdik.
Alamadım, veremedim. <laughs> Ya şu pres geldi, hiç mutlu olmadım ya. İyi değil pres. Yani oradan başka bir şey geldi. Daydı şimdi. Şimdi pres. Şimdi pres. Aha. Prese kötü bir şeyler. Ronaldinho ne yapıyorsun? Adam atıyor önüne aga. Adam arkaya gidiyor. Koşu yoluna atıyor be kardeşim. Arkaya niye gidiyorsun? Aldık verdik. Aa, veremedik. Aldık da veremedik. İnşallah ses iyi geliyordur. Çünkü kulaklık mikrofon takılı ama. Oha. El Ber. Lan Elber, Allah seni bildiği gibi yapsın. Oraya ikinci yarı Lewandowski, ikinci yarı değil de yetmişinci dakikalarda falan Lewandowski'yi çekeceğim. Yana bakıyor ama olsun. Yana bakan Lewandowski, yukarı bakan Elber'e yeter herhalde. Şimdi şöyle Portras'ta uzun top oynadık. Orada Bergkamp, Yunus Bergkamp. Olmadı şimdi Bergkamp. Bergkamp da iyi ya, böyle çok hızlı atik bir karakter. Lan Allah'ım ya. Ya kime iyi desem <laughs> bir şey oluyor, vuramıyor ya. <laughs> Orada tam benim de atamadı. Ben falso vurdum ters ayağıyla ama olsun. Travel atması lazım ya. Onu Pau Torres indirir. Verdim. O da verdi. Şimdi. Şimdi. Elber. Elber. Ah be. Ama tamam olsun, doğal. Kalede kurtum var. Öyle uzaklardan vurulmaz yani. Yakına falan gelmesi lazım. Şimdi kısa köşe vuruşundan Ronaldinho ile dikkatle izler miyiz? Direkt gol. Oh be, girse var ya ne başlık gelir hocam. Ah be abi, ah be abi. Neyse birinci yarı bitti. Birinci yarı temiz bitti hocam. Yanlış anlaşılmasın, temiz bitti. Yanlış anlaşılmasın şimdi. yetmişinci dakikada Lewandowski'yi alacağım. Bakalım Lewandowski ile neler yapacağız. Ben böyle şutları hızlı falan onları çok sevmiyorum. Ben hızlı adam seviyorum ya. Böyle hızlı olacak ki ben ver kaç yapıyorum. Ver kaç hocam. Öyle şutu iyi sen olacak. Ne olsun işte. Hadi adam. Bak sakın. Bak videoda sakın adam maçtan çıkma harbi. Yani uçarım oraya. Çıkma işte. Çıktım lan yoksa? Ha tamam, çıkmamış. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Bir de facecam olmasın. Normalde ben facecam'le yapıyorum. Bir, telefonda zor oluyor. İki, iki yani fe-, bu şeyde ben program kullanmıyorum. Bulamadım çünkü bütün programlar pahalı. Ama Ronaldinho şeye bilgisayardan çekeceğim videolarda tabii facecam olacak. Belki bugün hatta gelebilir. İyi ayarlarsam hızlı bir şekilde. Bugün gelebilir.
Şimdi Ronaldinho olmadı. Şimdi orada Pique indir ona, indiremedi. Filipe Luis. Yapıştır bakayım. Lan nereye gidiyorum? Pazara mı gidiyorum? Ekmek almaya mı gidiyorum? <gasps> Hayır yemeyin. Yemeyin. Şimdi Pires. Pires bak şu hareketi, şu hareketi seviyorum. Oy! Çok güzel oldu hareket. Bir de şu bak, ah be. Ya şansımız var. Başlık çıkartamıyoruz hocam. Courtois'ya da atılmaz yani Courtois'ya. Çok zor. Adam zıplamasa, yerinde dursa yine yemez. Ya öyle bir kaleci Courtois. Ama bak bunu yer yemedi. Ben normal daha çok atarım da şimdi uzaktan olsun, başlık olsun, bir şeyler olsun yani. Amacı o. Yoksa ben bunu yakından yüz tane atmıştım zaten. Courtois yakından acayip kötü. Beşlik arasından çok iyi. Bak şimdi atıyorum, hatta izleyin. Hocam bak olay şu. Bekle. Yunus Bergkamp. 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 Bergkamp bu ne? Püh, Allah. Bergkamp zor. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, birazcık bizim duvarlar iyi var ama ne oluyor lan? Heh. Bizim duvarlar var ama yok. Yani var ama birazcık böyle ses geçiriyor sanki. Yani birazcık demeye de dil, dilim dönmüyor ama İnşallah ses gelmiyordur. Ses gelirse kusura bakmayın. İnşallah baskın yemem şu an. Video çektiğimi de söylemedim. Baskın yersem çok çok kötü olur. Orayı kesmekle falan uğraşacağız. Hocam baş. Aha. Şimdi Mikail. Hop. Çek oğlum. Lan minnacıksın zaten. Çeksen. Aha. Aha. El ver. İç, oğlum içinden geçti lan topu. Şimdi Ronaldinho. Be. Elver'in içinden geçti. Aha yemeyelim hocam. Hocam son. Haydi. Haydi yedik. Hocam. Hocam yemeyelim işte ya. Kalede Petr Cech var hocam ya. Bizimki de borda iki bir doksan beş. bir seksen birlik iyi kaleci. Yakalaması falan iyi ya hocam. Konami bilerek attırıyor ya. Ben şimdi buna iki saniyede atmadım mı? Ben şimdi buna iki saniyede atmadım mı? Al. Al. Yakından ben de atarım al. Al hocam al. Lan Bergkamp seni. Bergkamp'la iyi iyi diyoruz hocam. Adam. Oh hocam hiçbir şey. Ya yeter ha. Hiçbir şey yok ya. Bir maç. Hiçbir şey yoktu ama hocam. Oha. Lan bir an şey attı zannettim. Direkt koşacaktım kaleye. Neyse şu maçı alalım hadi. Şu maçı alalım. Şimdi gördüm. O da gördü. O da gördü. Şimdi Yunus Bergkamp ölmüş hocam. Ölmüş dümeni yok. Gördüm. Elber. Elber. Hayır Elber. El verdi.
Elver el verdi ya. Şimdi hocam duran top, kim var sağ ayaklı? Sağ ayaklı. Vallahi ben Ronaldinho'nun şeyi az ama ee, biraz ölmüş ama bayağı yorgun ama yine de bir denem denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Ronaldinho hadi be. Allah. Çok yorulmuş hem de birazcık kötü bu. Çok var. At bakayım Courtois. Bu arada abone olmayanlar varsa abone olsun ya. Abone acayip yani. Bu sıralar tabii ben de video yapmıyorum, haklısınız ama acayip az yani. Gelmiyor. Bir ayda iki tane falan geliyor hocam. Öyle yani. Abi böyle şeyler olur. Bizi şu an her an baskın yiyebilirim şu an. <laughs> Çaktırmayın. Hatta ben <laughs> şey, ee, şimdi ee, Ronaldinho indir onu. Şimdi Fagner indir onu. Hocam bitir hocam. Hocam bitir, kavun karpuz mu keselim hocam, bitirsene. Hocam bitir he. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna bugün bu videonun sonuna gelelim. Maç bitti. Ee, bilgisayardan videolar açacağım. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.